Cümleten selam dostlar. Bugün e, kültivatör çekeceğiz. Traktörümüz aynı Tümosan elli iki altmış beş iki bin on beş model. E, kültivatörümüz on birli yaylı kültivatör. Alınandan beridir e, gaz ayakları değişmemişti. Kaz ayağı diyen var, çarık diyen var. Onları değiştirmemiştik. Şimdi onları değiştireceğiz. Yenilerini alacağız. Bitmesinden ziyade eğilmiş gördüğünüz gibi. Aldıklarımız şu şekilde. Otların ölmesi açısından ve daha derin sürüm yapabilmek için hem sivri hem de daha uzun bu şekilde oluklu, şurada bir oluk tarzı bir yapısı var. on bir adet bundan aldık. Ee, civatalarını falan da aldık. Toplamda bunların maliyeti beş yüz elli T L tuttu. on bir tane kaz ayağı ve civataları dahil. Yani normalde e, kırk beş elli T L civarı şunun fiyatı. Şunun tekinin fiyatı kırk beş elli T L. Ön kısımdaki kaz ayaklarını söktük. Şu an arka kısımlar var. Onları da sökeceğiz. Tapanımız var. Ee, arkasına tapanı takacağız. Sonra kültivatör çekmeye başlayacağız. Son durum Bu. Şimdi arkadaki kaz ayaklarını taktık. Öndeki kaz ayaklarını da taktıktan sonra e, şu grasörlüklere yağ basacağız. Şurada bulunan. Evet. Buradaki grasörlüklere şurada var. Hepsinde var, her bacakta. Bir adet grasörlük var. Onlara yağ basacağız. Rahat bir şekilde açılıp kapanması açısından. İşte fazla sıkmayın arkadaşlar. Sıkınca böyle olur. Civatayı kopardı. İşte ne kadar demir de olsa kopabiliyor. Şu civat, alttaki civata kırıldı. Şundaki. Evet arkadaşlar, şu an kaz ayaklarımızı taktık ve grasörlüklerimizi yağladık. Şu an bahçeye gidiyoruz. Son hali bu şekilde. Orada görüşürüz bahçede. Evet arkadaşlar, şu an e, sağ sol ayarını yaptık. E, ön arka ayarını yaptık e, külfetörün. E, çarıkların yani kaz ayaklarının düz bir şekilde yere basması açısından. on iki, on bir, on gaz aralığıyla, yani on devir aralığıyla on, on bir, on iki devir aralığıyla külfetörümüzü çekiyoruz. Kaz ayakları değişince bayağı fark etti. Batmayan yerlere e, daha iyi bir şekilde batıyor. Ayrıyeten ot falan da koymuyor. Burası ilaç tankeriyle iz yaptığımız yer. Bakın şöyle göstereyim. Buralarda iz var. Buralarda fazla batmıyor. Yeterince batıyor ama fazla batmıyor. Şöyle gördüğünüz gibi.
Arkadaki tapan biraz küçük. Eski külfetörünki. Ee, o nedenle biraz açık kalabiliyor. Olsun, o kadar olsun. Evet arkadaşlar, şu an e, ilaç tankerinin izlerini sürüyoruz. Yani kayisi çiçeklerinin açtığı vakitlerde kesek atıyor. Kayisi çiçeklerini açtığı zaman da, yani ne zaman? Nisan'ın ee, yirmisi, on beşi yirmisi arası e, tarlaya e, hiç yani iz vurmamaya çalışın arkadaşlar. Ne kadar az vurursanız o kadar iyi. Gördüğünüz gibi demir gibi olmuş. Şu izler var ya, onlar. O nedenle ne kadar az iz vurursanız o kadar iyi. Şimdi sürüm yapınca anlayacaksınız zaten. Gördüğünüz gibi. Traktörümüzün e, ön kısmına yapmış olduğum ağırlık koymak için yapmış olduğum aparatı burada kullanmıyoruz. Burasının e, yeri güzel, taş yok fazla. Ayrıca meyil de çok yok. Rampa diyeyim. E, ama diğer bahçede hem çok, çok taş var hem de çok dik rampalar var. E, ondan kaynaklı taşların üstüne geldiği zaman e, ön lastikler biraz fazla patinaj ettiği için o nedenle kullanıyorum. Yoksa traktörün ağırlığı yeterli yani.
Gördüğünüz gibi e, kayısı ağaçlarımızın dibini fazla derin olmadan sürüyoruz. Çünkü e, damarlarını, köklerini sökebilir. Gördüğünüz gibi burası ilaç tankerinin, dediğim gibi ilaç tankerinin yapmış olduğu iz burası. O yüzden bayağı sertelmiş. Mesela şurada e, buğday, buğday ektiğimiz yer var. O kısım bayağı yumuşak. Orada kültivatörü e, bıraktığınız zaman aniden batıyor yani, sıkıntı olmuyor. Ama burada mecburen ilaç tankeriyle ilaç attığımız için izlerin olduğu kısım bayağı sert. Yağmurun yağmamasından kaynaklı görüyorsunuz toz çıkıyor. Şu an Nisan e, yirmi yedisi. yirmi yedisi olması lazım, evet. Bugün ayın yirmi yedisi. Nisan'ın yirmi yedisi. Ve toz çıkıyor. Normalde her sene bu zamanlar neredeyse çamur oluyordu. Bakın şöyle gördüğünüz gibi çamur olması lazım daha da. Ama yağmurların az olmasından kaynaklı yağmur, kar, toz çıkıyor. Traktörümüz bayağı tozlanmış. Şöyle kayısı ağaçlarımızı gösterelim. Burası kurşunlu bölgesi. Ee, o nedenle daha yaprak falan yeni açıyor. Şöyle odaklayabilirsem. Evet. Güzel kayısı var şu anlık maşallah. Ee, don falan etmezse kayısı güzel maşallah diyelim.
Bir de bunların yan kısımlarına gideceğiz. Tek taraflı değil yani. Bir de ağacın e, şu kısmına, bir de bu kısmına gideceğiz. Evet, bir böyle, bir de şöyle gideceğiz yani.